Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan depremlerde büyük yıkım alan Malatya'da yerinde dönüşüm projeleri hızla devam ediyor. Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Mehmet Bülbüloğlu, yerinde dönüşüm sürecinin başından itibaren hızla ilerlediğini ancak bazı engellerin sürecin önünde durduğunu söyledi. Deprem bölgesi olan Malatya'da rezerv alanlarda inşaatların hızla yükseldiğini belirten Bülbüloğlu, özellikle Murat Kurum'un yeniden bakanlığa gelmesiyle birlikte sürecin daha da hızlandığını ifade etti.
Yerinde dönüşümle alakalı tabii ki bölgemizin, deprem bölgesinin en önemli konularından, gündem maddelerinden biri ilk günden itibaren yerinde dönüşüm. Bugün rezerv alanlarda, işte hem şehrin çeperlerinde hem şehrin içerisindeki rezerv alanlarda inşaatlar son hızıyla devam ediyor. Murat Kurum Bakanımızın gelmesiyle birlikte zaten bu süreç daha da hızlandı ve şu anda şehrimizde ciddi anlamda bir çalışma söz konusu.
Belediye meclislerinin aldıkları kararlarla yerinde dönüşümün önünü açtığını ifade eden Bülbüloğlu, yerinde dönüşümde vatandaşların karşılaştığı mali yükün de altını çizdi.
Hem yerel seçim sürecinde ciddi anlamda e, imar noktasında bir an önce çalışmaya başlaması noktasında bir zaman kaybettik. Sonrasında tabii ki e, yeni gelen yerel yönetimlerimiz ciddi anlamda burada bir çalışma göstererek gerekli e, meclis kararlarını alarak yerinde dönüşümün e, önünün açılması noktasında e, çalışmaları yaptılar. Bu anlamda da başarılı olduklarını da söyleyebiliriz. E, tabii ki şu anda gelinen noktada e, aslında yereldeki ruhsat problemleri değil, yani imar problemleri aşıldı ancak burada maddi olanaksızlıklar e, biraz daha yerinde dönüşümün önünü tıkayan maddelerden biri. Yani bugün hibe artı kredi miktarının bir buçuk milyon T L olması e, şu anda gün, e, güncel e, maliyetlerimizde e, inşaat maliyetlerinin hemen hemen yarısında e, kalmakta. Dolayısıyla vatandaş üzerine ciddi bir meblağ ekleyerek evini yerinde dönüştürmesi gerekiyor. Bu da tabii ki biraz olanakları kısıtlıyor ve anlaşmazlıkların önüne e, anlaşmazlıkları ortaya çıkarıyor. E, tabii ki bunun biz yerinde dönüşümde hibe artı kredi miktarının iki buçuk milyon T L en az e, olması e, gerekliliğini hem ilgili bakanlıklar hem buradaki yereldeki siyasetçilerimize defaten iletiyoruz. İnşallah bu noktada da bir çalışma olmasını yılbaşıyla birlikte iki bin yirmi beş yılına girerken olmasını ümit ediyoruz. Aynı zamanda buradaki K D V oranı ile alakalı yerinde dönüşümde şu anda K D V yüzde yirmi uygulanıyor. Bu K D V oranının yüzde bire çekilmesi yine yerinde dönüşümün e, ciddi bir ivme kazanmasına e, sebep olacaktır. Tabii ki bunların olmasıyla birlikte şu anda şehrimizde birebir yaşadığımız, gördüğümüz ve takip ettiğimiz çok da ciddi bir konu var. O anlamda da ben buradan vatandaşlarımızı sizlerin aracılığıyla uyarmak istiyorum.
Şimdi dışarıdan gelen bazı firmaların olduğunu, e, buraya gelip burada e, yerinde dönüşüm maksatlı, e, daha ne olduğu bilinmeyen, e, geçmişi, kuruluşu, yaptığı iş bilinmeyen firmalar e, belge alarak Malatya'ya gelip burada vatandaşlarımızın peşinatlarını alıp bazı e, mağduriyetler oluşturduğunu da duyuyoruz.